Selam. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur ve Şeyh Muzaffer Zaten Şeyh Muhammed el-Hakkani, meded tarikatuna sahbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. يقول يا ويلتى ليتنا لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلنا ذكره. Sadakallahu azim. Cehennemde, gene cehennemden bahsediyoruz ki insanlar nefislerine hürriyet vermiş, istediğini yapsın diye. O hürriyetle beraber de kendi iradelerini kullanmayıp başkalarının iradesini kullanıp onlara tabi olup o gittikleri yol sonunda cehenneme varmalarına sebep oluyor. Diyor Kur'an-ı Azimüşşan'da bu hallerini anlatıyor. Allah şey çekiyor, ağıt çekiyor kendi kendine. Keşke buna tabi olmasaydım. Keşke bunun yolundan gitmeseydim. Ben doğru yoldayken yoldan çıkarttı beni. Ben güzel yoldayken beni yoldan çıkarttı. Vay halime diyor. Bu hal bundan daha kötü hal olamaz. O yolda gittim diye yolumu düzgündü. Yoldan çıkarttılar beni. Şimdiki hal böyledir. İnsanların doğru yoldan giden, Allah yolunda gideni kabul etmiyorlar. Kendi kafalarına göre başka şeyler söylüyor. Yok şuydu, yok buydu. Ta küçüklükle fazla değil de o biraz aklı başına bali olunca şeytan daha fazla musallat oluyor. Şeytandan beter de şeytanın adamları, arkadaşlardı, şuydu, buydu. Yok sen bunu dinleme, bu şey yapma. Tamam, dinlemesen bunun karşılığında ne alacaksın? Hiçbir şey. Onlara dinlemesen o vakit her şey senin. Kimsenin fikriyle o yaptı diye ben de yaparım, iyi olur diye bu düşünce adamı helak eder. Sonunda Telafisi olmayan bir yere gitmiş olur ki Allah muhafaza etsin. Dünyadayken hepsini telafi edebilir insan. Her kötülüğü Allah'tan af diler, Allah Azze ve Celle'den af diler, mağfiret diler. Yolun devam eder. O yol kendisini cennete götürür. Yok, onu beğenmezse bunlar kafaları eski kafa, yeni kafa derken bir bakar ki kafası kendisi kafası gitmiş. Onun için dikkat etmek lazım. Son bu yol, gittiğin yol, gösterdiği yol doğru mudur, değil midir? Onu iyi bakmak lazım. İyi baksın. Çoluk çocuk yani o en çok onlar yok inanıyorum, yok inanmıyorum derken yoldan çıkıp akıl baliğ olduktan sonra mesuliyet var. Şimdiki gibi değil. 18 yaşında mesuliyet diye bir şey yok. Aklın baliğ olduğu vakit o vakit senin mesuliyetin var. O mesuliyet küçüksün, büyüksün, küçük büyük değil de bir akıl baliğ var. Ondan önce var çocuk sayılır. Çocuğun hesabı başka, hesapları onun Allah Azze ve Celle hesap, esas hesap akıl baliğ olduktan sonra 13, 14, 15 ne zaman şey yapıyor, o hesap odur. Şimdiki işte 17,5 yaşında adam vurdu, çocuktur, bir şey yapılmaz. Yok, öyle bir şey yok. Yani Allah indinde tabii ki çocuksa gene şey yapsa gene cezası var ama esas akıl baliğ olduktan sonra hesabı büyük gibi aynen, yani hiç değişiklik bir şey yok. Onun için ben çocuğum, ben küçüğüm de yok. Sen akıl baliğ olduktan sonra sen adam muamelesi yapılırsın. Kadınsa, kızsa kadın muamelesi yapılır o vakit. Onun da cezası, kuvveti var. Onun için dikkat etmek lazım. Aklını kullansın insan. Akıl boşuna vermemiş Allah Azze ve Celle. Aklını kullanan dünyada da kurtulur, ahirette de kurtulur. Allah aklımızı kullanmayı nasip etsin hepimizi. Aklımızdan mahrum etmesin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.